Efe.
Hoş geldin Duru.
Hoş bulduk. Halamın eski sevgilisiyle böyle otel köşelerinde falan. Biri görürse skandal. Anlat bakayım, ne yapıyorsun burada?
Güzel bir arkadaşımın. Şu sıralar benim için en güvenli yer burası.
Neden?
Bir de soruyor musun? Hande'ye gerçeği söylediğimden beri dedem beni tehdit ediyor. İnkar etmemi istiyor. Evde kalıp bizimkileri huzursuz etmek istemedim.
Bu kadar mı korkuyorsun dedemden?
Ben senden de korkuyorum.
Benden.
Evet. Senden, babandan, amcandan, Belkıs Hanım'dan. Ailecek sizden korkuyorum. Yapabileceklerinizin bir sınırı yok.
Farkındayım. Ama sen bizim eniştemiz sayılırsın. Hala.
Ben senin Can'ı daha çok sevdiğini sanıyordum.
Doğru. Ben Can'ı çok seviyorum. Anladın o zaman neden geldiğimi.
Yoksa Hande Can'dan ayrılıyor mu?
O biraz sana bağlı.
Anlamadım. Baban arıyor.
Demek seni destekleyen bir tek ben değilmişim. Bakmayacak mısın?
Ben önce seni bir dinleyeyim.
Ben aslında söyledim söyleyeceğim. Hande'yi istiyorsan biraz çaba göstermelisin. Tabii ben de senin işini kolaylaştıracağım.
Neye karşılık bu iyilik?
Aşık olan bir tek sen değilsin. Aşk için değil.
Nereye?
Dışarı çıkacağım, biraz hava alacağım.
Ha, iyi olur. Belki beynine biraz oksijen girer de kafan çalışır, dediklerimi daha iyi anlarsın ha.
Ne haber ortak?
Hoş geldin ortak.
Hoş buldum.
Duru da geldi bugün.
Aa.
Hande ile aranızı yapayım diyor.
Aferin benim kızıma. Yapar ha. Duru bir şeyi söyledi mi mutlaka yapar.
<laughs> Hiç sana çekmemiş.
<laughs> Aşk olsun sana ortak. Ben ne zaman söylediğim bir şey yapmadım ha? Projeler yürümedi, ben ne yapayım? Ne olmuş yani Kudret Fettah'ın biraz parasını yediysek?
Biz iş yapmayalım. Arkadaş kalalım.
Bence de. Ben zaten seninle değil ablanla iş yapacağım.
Nasıl bir iş bu?
E biliyorsun zaten. Beraber başlamıştık.
Kaya gazı mı?
Test sonuçları olumlu. Banu'yla ben o projeyi hayata geçiririm. Sen yeter ki Hande ile ilgilen.
Can ne olacak peki?
Yakında onun fişini çekeceğim. Az kaldı.
Ya Kudret Fettah? Onun da fişini çekecek halin yok herhalde.
Babam ölüyor Efe.